Merhaba sevgili Hızlı Şarj ailesi, ben Hüseyin Kızıloğlu. Bugün size elektrikli araç dünyasının belki de en çok merak edilen ama bir o kadar da yanlış anlaşılan sorusunu soracağım. Bu kadar hızlı gelişen bir teknolojide bugün aldığınız elektrikli araç birkaç yıl sonra çöp olur mu? Cevap düşündüğünüz kadar basit değil. Çünkü işin içinde sadece menzil, batarya kapasitesi ya da şarj süresi yok. Aynı zamanda motor teknolojileri, batarya kimyaları, yazılım güncellemeleri, ikinci el piyasasındaki psikolojik etki, termal yönetim sistemleri, enerji geri kazanımı, döngü ömürleri, şarj mimarisi ve geri dönüşüm zinciri gibi onlarca teknik ve ekonomik katman var. Bu videonun sonunda artık elektrikli araçlar hakkında konuşan çoğu kişiden daha fazla bilgiye ve öngörüye sahip olacaksınız. Bu videoyu izleyip kapatan herkes şunu diyecek: bu iş artık sadece menzille ölçülmezmiş. Şimdi arkanıza yaslanın ve bilgiye voltaj yükleyelim. Beğenmeyi, abone olmayı, bildirim zilini açmayı ve yorumlarda sizce bu gelişmeler ikinci eli nasıl etkiler sorusuna cevap vermeyi unutmayın. Bugün birçok kişi elektrikli araçlara temkinli yaklaşıyor. Çünkü her gün bir yenilik çıkıyor, her ay menziller artıyor, her yıl şarj süresi kısalıyor. Hal böyle olunca da insanlar şimdi alırsam bir yıl sonra değer kaybeder mi endişesine kapılıyor. Bu çok doğal. Ama unutulan bir şey var. Teknolojik gelişme geçmiş ürünleri değersizleştirmez. Onlara alternatif yapar. 2020 yılında 300 kilometre menzil normaldi. 2024'te 500 kilometreyi alt sınır gibi görmeye başladık. BYD, CATL ve Tesla gibi devler artık 800-1000 kilometre menzilleri konuşuyor. Ama şunu soralım. 500 kilometre menzilli bir araç, 1000 kilometre menzilli araç çıkınca neden çöp olsun? Kullanıcıların %95'i günde 100 kilometreden fazla yol yapmıyor. Ayda bir yapılan uzun yola göre değil, her günkü ihtiyaçlara göre karar verilmeli. Yeni çıkan araçlar, evet teknik olarak daha güçlü olabilir ama günlük kullanımda bu farkı kaç kişi aktif biçimde hissedecek? Üstelik bu gelişme sadece menzille sınırlı değil. Batarya yoğunluğu artıyor, şarj hızları gelişiyor ama 2024'te aldığınız bir araç hala güncellenebilir, hala uyumlu, hala işlevsel olacak. Aynı şekilde içten yanmalı dünyasında 2012 model dizel bir Passat'ın hala yollarda olması gibi.
2024 model BYD Dolphin ya da Togg T10X'te 2035'te rahatlıkla satılabilir. Yani yeni bir model çıktığında eski model değersiz olmuyor. Sadece daha uygun fiyatlı alternatif haline geliyor. Akıllı telefonlarda da bu geçerli. Yeni iPhone çıkınca bir önceki model çöp olmuyor, fiyatı düşüyor, daha fazla kişi ulaşabiliyor. Elektrikli araçlarda en büyük korku batarya ölürse araç da ölür mü? Hayır. Çünkü elektrikli araç bataryaları artık tahmin edilenden çok daha dayanıklı. LFP yani lityum demir fosfat bataryalar ortalama 3000-4000 tam şarj döngüsü sunar. Bir tam şarj döngüsü bataryanın %0'dan %100'e şarj olmasıdır. Ama kullanıcılar genelde bu aralığın tamamını kullanmaz. %20-%80 bandında kullanım yani parçalı döngü bataryanın ömrünü uzatır. Bu da demektir ki bir kullanıcı günde 200 kilometre yapıyorsa ve ortalama 3 günde bir tam döngü tüketiyorsa bu batarya 10-12 yıl boyunca günlük işlevini yerine getirir. Kaldı ki batarya %100 kapasitesini kaybetmez. %70'in altına düştüğünde artık ömrünü doldurmuş sayılır. Ama o noktada bile araç çalışmaya devam eder. Yani sadece menzil azalır. 500 kilometre menzil 350 kilometreye düşer. Ama siz hala o aracı günlük kullanabilirsiniz. Ayrıca bazı araçlarda batarya sadece modül modül değiştirilebiliyor. Yani 2028'de aracınızın 1-2 modülü zayıflarsa komple değiştirmenize gerek yok. Serviste sadece sorunlu hücre ya da modül değişimi yapılıyor. Bu hem maliyeti azaltıyor hem de ömrü uzatıyor. Dostlar, elektrikli araçlara yönetilen en büyük eleştirilerden biri patlıyor, yanıyor, tehlikeli. Peki gerçekten öyle mi? Amerikan Ulusal Karayolu Trafik Güvenliği İdaresi verilerine göre 100 bin içten yanmalı araçta ortalama 1530 yangın vakası görülürken aynı sayı elektrikli araçlarda 25'ten azdır. Yani elektrikli araçlar içten yanmalılara göre 60 kat daha az yanıyor. Neden mi? Çünkü termal yönetim sistemleri artık mühendisliğin zirve noktası haline geldi. Sıvı soğutmalı batarya sistemleri, aktif ısı pompaları ve batarya kontrol üniteleri sayesinde hücre sıcaklığı milisaniyelik hassasiyetle takip ediliyor. Hücre sıcaklığı tehlikeli seviyeye geldiği anda yazılım bataryanın voltaj çıkışını kesiyor, akımı sınırlıyor ya da soğutmayı artırıyor. Aynı anda ısı pompası devreye giriyor. BYD'nin Blade batarya teknolojisi bu konuda devrim niteliğinde.
Çelik çivilerle delinen hücrelerde bile ne yanma ne patlama oluyor. Çünkü hücreler arasındaki izolasyon ısının yayılmasını fiziksel olarak engelliyor. Yangın için gereken 3 şeyden biri yoksa alev de çıkmaz. Bu teknolojiler sadece BYD değil, Tesla, Hyundai, Volvo gibi markalarda da var. Ve gelişmeler ışığında 2026'ya kadar birçok ülkede elektrikli araçlarda termal olay sıfırlama hedefleniyor. Bugün aldığım araç 400 volt mimariye sahip ama 2 yıl sonra 800 volt ya da 1000 volt şarj sistemleri yaygınlaşınca ben geride mi kalacağım? Bu soru son zamanlarda çok fazla geliyor ama burada teknik bir açıklama yapmak şart. Bugün piyasada satılan araçların %90'ı zaten adaptif şarj kontrol birimine sahip. Yani 400 volt mimariye sahip bir araç 800 volt ya da 1000 voltluk istasyondan gereken kadarını çeker. Gerisini pas geçer. Elektrik akıllıdır. Fazla gelirse cihaz onu almaz. BYD'nin e-Platform 3 mimarisi, Hyundai'nin EGMP yapısı, Tesla'nın Supercharger uyumu hepsi ileriye dönük olarak geriye dönük uyumluluk düşünülerek tasarlandı. Örneğin CATL'in 1300 volt mimarili ultra şarj sistemi bugünkü araçlar için fazla gelse de cihaz bunu 800 volta kadar otomatik sınırlar. Bu prizle telefon şarj etmeye benzer. 65 wattlık bir adaptörünüz varsa ama telefonunuz 18 watt çekiyorsa kalan 47 watt ortalıkta dolaşmaz. Cihaz almaz. Aynı şey araçlar için de geçerli. Yani elektrikli araçlarda şarj sistemi eski kaldı, artık işe yaramaz gibi bir senaryo teknik olarak mümkün değil. Çünkü şarj sistemleri yukarı doğru uyumludur ama araçlar aşağı doğru sınırlayıcıdır. Dostlar, elektrikli araç motorları son 5 yılda büyük gelişim yaşadı. Daha az yer kaplayan, daha verimli dönen, daha az ısınan, sessiz çalışan motorlar geliştirildi. Ama bu gelişim eski motorları çöpe mi çevirdi? Hayır. Çünkü verimlilik artışı %5, %10 bandındadır. Yani 2023 model bir araç %90 verimle çalışıyorsa 2025 model araç %95 ile çalışabilir. Ama bu artış günlük kullanıcının %99'u için fark edilemez. Ayrıca elektrikli motorlar aşınmaz. İçten yanmalı motorlarda piston, krank, segman gibi parçalarda sürtünme olur ve bu motorları zamanla zayıflatır. Ancak elektrikli motorlar manyetik alanla çalışır. Fiziksel temas yoktur. Bu nedenle ömrü neredeyse sınırsızdır. Dahası yeni nesil motorlar, yani hairpin winding tipi sargılar daha yüksek tork üretebilir ama bu fark aracı çöp yapacak kadar değil. Bir benzetmeyle açıklayalım.
2024'te aldığınız elektrikli motor 2035'te hala sıfırdan 100 kilometreye hızlanmasını 7,5 saniyede yapıyorsa ve hala sessiz, titreşimsiz çalışıyorsa kim eski kaldı diyebilir? Mesela içten yanmalı araçlarda bugüne kadar kaç kez motorunuz güncellendi? Cevap 0. Çünkü fiziksel bir donanımı uzaktan iyileştiremezsiniz. Ama elektrikli araçlarda durum bambaşka. Çünkü bu araçlar yazılımla yaşayan, uzaktan güncellenebilen birer teknoloji cihazı gibi çalışıyor. Tesla'nın OTA sistemi araçlara her birkaç ayda bir yeni özellikler, performans artışı ve arayüz değişiklikleri sunuyor. Üstelik bu sadece Tesla'ya özel değil. Togg, BYD, NIO, Xpeng, Hyundai, Polestar, Lucid gibi markalar da artık uzaktan yazılım güncellemeleriyle araçlarını sürekli iyileştiriyor. 2023 model bir araç 2025'e geldiğinde geri kalmaz. Tam tersine daha da iyi hale gelir. Tıpkı bir akıllı telefon gibi düşünün. iPhone 13 aldınız. iOS 16 ile geldi. iOS 17, 18 derken yeni özellikler eklendi. Telefonun donanımı aynı kaldı ama deneyimi iyileşti. Elektrikli araçlar da artık aynı mantıkla çalışıyor. Yani yazılım güncellemesi alabilen bir elektrikli araç geleceğe uyumlu olmaya devam eder. Elektrikli araç sahiplerinin en büyük kaygılarından biri de şu: bu araç 2 yılda değerini kaybeder mi? Yeni teknolojiler gelince elimdeki araç çöp olur mu? Ama şimdi şunu düşünelim. 2008'de dizel bir araç aldınız. Sonra 2012'de DPF geldi. 2015'te Euro 6 standartları geldi. 2020'de partikül filtresi değişti. 2023'te dizel motorun fişi çekilmeye başlandı. Yani her motor teknolojisi evrim geçirir. Ama kimse 2010'da aldığı dizel arabayı çöp diye satmadı. Çünkü o dönem için hala iş görüyordu. Aynı durum elektrikli araçlar için de geçerli. 2023'te aldığınız 400 volt 500 kilometre menzilli bir araç 2027'de çıkan 1000 kilometre menzilli bir araçtan teknik olarak daha zayıf olabilir ama çöp değildir. Çünkü şehir içi sürüşte hala fazlasıyla yeterlidir. İkinci el değerine esas zarar veren şey teknolojik gerilik değil, toplum psikolojisidir. Yani beklenti şişerse panik artar. Panik artarsa piyasa çöker. Ama beklenti doğru anlatılırsa, fark bilinçle yönetilirse ikinci el fiyatı istikrarlı kalır. Buna en iyi örnek Çin pazarıdır. Çin'de 2020 model BYD araçlar hala yüksek fiyata alıcı buluyor. Çünkü toplum teknolojik gelişimin kaçınılmaz olduğunu ama her aracın kendi döneminin optimumu olduğunu biliyor.
Gelelim bir diğer önemli noktaya. Elektrikli araç bataryaları çöpe mi gidiyor sanıyorsunuz? Hayır. Bugün batarya geri dönüşüm sektörü milyar dolarlık bir pazara dönüştü. CATL, Redwood Materials, Northvolt gibi dev firmalar batarya içindeki lityum, nikel, kobalt ve mangan gibi elementleri %95'e kadar oranla geri kazanabiliyor. Bir elektrikli aracın bataryası ömrünü tamamladığında, örneğin 10 yıl sonra kapasitesi %70'e indiğinde bu batarya enerji depolama sistemlerine aktarılıyor. Yani güneş paneli sistemleri, ev tipi enerji depoları gibi alanlarda ikinci ömrüne kavuşuyor. Bu sistemin adı Second Life Battery ve bu model sayesinde hem çevreye zarar verilmiyor hem de bataryanın ekonomik ömrü iki katına çıkarılıyor. Bu dönüşüm içten yanmalı motorlarda mümkün değildir. Çünkü 10 yıl sonra motorun hurdaya çıkması dışında hiçbir ekonomik anlamı kalmaz. Sonuç olarak şunu anlamamız gerekiyor. Elektrikli araç teknolojisi çok hızlı gelişiyor, evet. Ama bu hız bir tehdit değil, bir fırsattır. Bugün aldığınız bir elektrikli araç sadece sizi A'dan B'ye götüren bir ulaşım aracı değil. Aynı zamanda geleceğe uyumlu yazılımla gelişen, donanımı geri kalmayan bir mobil cihaz gibidir. Bu yüzden elimdeki araç çöp olacak korkusu aslında bir bilgi eksikliğidir. Hızlı Şarj kanalında biz bu bilgi eksikliğini ortadan kaldırmak için buradayız. Ben Hüseyin Kızıloğlu. Size yalnızca araç anlatmıyorum, geleceği gösteriyorum. Eğer bu anlatım tarzını sevdiyseniz lütfen videoyu beğenin, yorumlarda düşüncelerinizi yazın ve kanala abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açın ki gelecek bölümlerde yine ilk siz haberdar olun. Çünkü biz burada sadece elektrikli araç değil, geleceğin yönünü konuşuyoruz. Hoşça kalın, güvenli ve keyifli sürüşle kalın, teknolojiyle kalın arkadaşlar.